Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tatile gidiyoruz. Yuhuu! Peki tatile nereye gidiyoruz? Tatil arkadaşlar Erdek'te bir kamp alanı var. Erdek'e gitmeden şöyle konumum var zaten önümde, konuma bakıyorum. Gideceğiz, çadırımızı kuracağız, güzelce böyle yatağımız var, onu şişireceğiz. Neler neler yapacağız. Çok fazla size bakamıyorum. Kusura bakmayın araba kullandığım için ama siz bu arada kanala abone olmayı unutmayın sakın ha. Bak bir daha hazır abone de olmuşken bir de like yapıştırdınız mı var ya, Allah demek etme. Gidene kadar siz biraz yolu izleyin. Gidince daha neler neler olacak seyredin. Evet arkadaşlar, kamp alanımıza gelmiş bulunuyoruz. Şöyle tabelasını gösterelim size. Zoom'da yapayım size. Göktürk Camping'deyiz. Şimdi devam edelim.
Ben orasını değil, bak burasını gösteriyorum.
Tamam.
Ben girişi gösteriyorum. Tabelayla işim yok benim.
Güzel bak, 30 metre diyor. Geldim, buradayım. Ve işte kamp alanımız burası arkadaşlar. Girişimiz burası. Otopark orada diyor ama ben şimdi Allah ne verirse arabayla gidebildiğim kadar gideceğim. Evet arkadaşlar, biz kamp alanımıza geldik. Şimdi sırada ne var?
Çadır kurmaymış.
Çadırı kuracağız şimdi. İçinde yatağımız falan var, onları şişireceğiz. Biraz zahmetli olacak ama siz oraları biraz hızlı göreceksiniz. O zaman biz çadırımızı kuralım. Hadi. Ve çadırımız tamam. Gerçekten çadırı beklediğimden çok çabuk kurduk. Bakın böyle kenarı mavi. Tepesini de örttük. Ama yarın yağmur var diyorlar. Böyle arkada bir hava alalım. İyi iyi. Ha, iki köşesi mavi. Ah, iki köşesi yeşil. De o şiş benim bendeki şişme yatak bunun içine sığacağına hiç ama hiç inanmıyorum. Neden mi? Bak şimdi açıyorum içini. Açıyorum. Bu arada siz de izlerken abone olmayı unutmuyorsunuz. Açalım.
Burası mı?
Ne? Dur onları ben çakacağım şimdi.
Ya Osman.
Evet, çadırımızın içi de böyle. Yatak buna nasıl sığacak gerçekten çok merak ediyorum ama biz şu çivilerini de çakalım bunun da sonra yatağı şişirirken görüşürüz.
Ben şuraya geçseydim ya kenara, sen kafanı kapat anneciğim.
Allah'tan esiyor serin de.
Otomatik makine vardı elektrikli.
Ya bunu niye başladın?
Ama sormadınız ki.
Nerede acaba?
Hemen kantinde girin, çocuklar verir.
Tamam.
Yardımcı olurlar.
Tamam.
Cips standının altında.
Standı.
Ya cezaydı ona.
Teşekkürler.
Ama yazık ya, 2 dakikada şişecek şey.
Zaten çok
Kolay gelsin. Ya kayıt almamışım. O kayıtları halledeyim.
Bu arada arkadaşlar, siz de duydunuz zaten.
Anne. <laughs> Tamam canım. Oturayım mı?
Cezasını çekiyor.
Tabii tabii, buyurun.
Makine varmış.
Ha?
Hadi git.
Ben onu alıp gidiyorum. Siz de götüreyim mi?
Ama sormadınız.
Çok haklıyım. Yok benim hatam. Tamamen benim hatam. Tamamen benim hatam.
Hemen getireceğim deyin, alın.
Evet, şimdi hanımı ve çadırı burada bırakıyorum. Makine varmış, onu almaya gidiyorum. Biraz da size kamp alanından bahsedeyim, göstereyim şöyle. Burada böyle bungalovları var.
Hoş geldiniz.
Çok güzel. Hoş bulduk Selam, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz valla. Ya burası inanılmaz güzel ve muhteşem bir yer. Gerçekten bakın her taraf ağaçlık. Buralar boş kamp alanları. Büyük ihtimal bunlar akşamlar. Şu çadırlarda gördüğünüz çadırlarda şirketin kendi çadırları. İsterseniz çadırınız olmasa bile gelip burada bu çadırı kiralayıp kalabiliyorsunuz. Elektrik, sıcak su, bütün imkanlar, mesela duş burası. Bayan duş, tuvaletler, mutfak, buzdolapları var. Çok güzel bir kafeteryası var böyle karşıda. Ha, yoruldum. Ben gideyim şu pompayı alayım da dönüşte gene görüşürüz. Ve şöyle pompayı aldım. Burası da kafeteryası. Gayet güzel bir kafeteryası var. Burada Bambi. Şşt. Ne yapıyorsun kızım? Tabii karavanınız varsa karavanınızla da gelebiliyorsunuz. İnanılmaz, mükemmel ve muazzam bir yer. Tam bu yolun bittiği noktada deniz başlıyor işte. Gel beni götür çadırıma bakayım hadi. Şşt Bambi. Bambi miydi bunun adı ya? Unuttum adını da. Bambi ama yanlış hatırlamıyorsam. Bu da tripodum az önce.
Getirmen için arabaya gitmen lazım kabloyu. Hadi görüşürüz.
Ya. Ya.
Kablolar arabada kaldı.
Hayır. Bunun kalması yeter ki.
Yetmez ki.
Yeter ki. Dur ben şu tripodu bir daha sizi koyayım, ondan sonra görüşeceğiz.
Oradan buraya. Bak bakalım.
Oldu oldu sonunda. Keşke şunu baştan bulaydık ne olur diye. Ama hata bizim, sormamız lazım. Çünkü burada her şey var.
Yastıkları nerede bunun?
Arabada.
Bak. Bence okey.
Patates tava varmış.
Ve tamamız. Ve tamamız ve ben sığmayacak dedim. Bak size göstereyim. Küçük bile geldi. Aşkım bu yatağı bir tam köşeye itekler misin? Konuşamadım. Bak yanında da böyle çantalarınızı koyacağınız kadar bir ton da yer kaldı. Çok iyi oldu. Biz şimdi bir çantamıza gidelim, eşyalarımızı getirelim artık. Sonra görüşürüz.
Yani hadi.
Şu an ne yapmaları gerekiyor aşkım? Bir söyle bakayım.
Abone olmanız gerekiyor.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çadırımızı kurduk, yatağımızı şişirdik. Bu videoluk şu anlık bu kadar. Buradan daha fazla videolar gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın ve yorumlarınızı da bekliyorum bu videonun altına. Biz şimdi bir kıyafetlerimizi falan getirelim. Bir denize gidelim falan. Orada ayrıca görüşeceğiz zaten siz ama bu videoda değil. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay diliyorum.